Bir rakip, bir üst koridor oyuncusu ve onun haysiyetten bir haber jungle arkadaşı. Demir Ligi'nden platine tırmandığım bu yolculukta oyunları kazanırken rakiplerime de unutamayacakları anlar yaşatmak istiyorum. Ve bunun için Turgut'a çok ihtiyacım vardı.
Benim sesim senin hoparlöründen falan mı geliyor?
Ha, benim mikrofonumdan se- sekiyormuş galiba senin sesin.
Evet.
O kadar mı kötü geliyor? Turgut'u beklemem gerekiyordu fakat her attığım mızrak Garen'e isabet ediyor. Her hamlem ağır yara açıyordu. O öyle yarı canla cesurca lane'de ileri geri yaparken daha fazla sabredemedim. Aa, Garen, Garen, Garen gelmiş. Turgut, Garen öldü. Garen al buradan. Ee, Turgut sana ihtiyacım kalmadı kardeşim. Vurma. Oh. <laughs> İlk kan döküldü. Ya baştan söyleseniz oğlum.
Hadi
Yayın bir saattir açık. Yayın bir saattir açık. Lan oyuna giriyoruz. Video başlamış. Her şeye başlamışız. Turgut'un sesi kötü geliyor abi. Oğlum, oğlum yirmi beş dakikada yayındayız lan. Garen üzerindeki baskım onun titremesine sebep olmuştu. Farmları kesmeye korkarak geliyor, canı her azaldığında kulesinin altında dolmasını bekliyordu. Oyunun henüz başında soktuğum mızrak kalkanının da kılıcının da boş olduğunu hissettirmişti ona. Fakat nasıl bir tezgahın içinde olduğundan haberi yoktu. Turgut musallat düğmesine çoktan basmıştı. Turgut gank atar mısın lütfen?
Atarım Yunus'cum.
Yunus'cum.
Aykut abiye ne oldu? Tut abi.
Atlıyorum. Ah, şöyle ya.
Ee,
Tek yapmaman gereken şey kill almamak, haberin olsun.
efendim.
Bir daha kill alma, yoksa cinsel küfürler ederim, tamam mı?
Ne kadar cinsel?
Garen yirmi kere ölecek, tamam mı bu oyunda? Minyondan farksız olmasın. Geçerken ölecek. Yanından geçerken öldüreceğiz adamı. E'yi adamın üstüne değil de adamın üstünden atlayacaksın. Adamın üstünden atlarken ölecek. Anlatabildim mi?
Okay.
Ben ne anlatıyorum? Bu amına koyduğum ne yapıyor? Oğlum ne bok işin var botta senin ya. Biz bu adamı keseceğiz diyorum Turgut'cum. Canım benim. Geçen her dakika gücümüze güç katıyorduk. Rakip minyonlar hanemize altın olmak için üstümüze üstümüze koşuyordu. Rakibin önlem almak için planlar yaptı. Takım arkadaşlarımızın ise umudu olan ikiliydik. Fakat ben diyeyim nazar, siz deyin talihsizlik, Turgut desin gerizekalılık. Saçma sapan bir an yaşamıştık. Damat. E at adama.
Aç ultini sen.
Tamam. Ya biraz Yaşadığımız talihsiz olay bizi birbirimize düşürmüştü bile. Başarı ikimize fazla gelmişti. Sığamamıştık birincilik koltuğuna. Ya Turgut'la birbirimizi itecek ya da üst üste oturacaktık. Turgut, plan değiştiriyoruz. Şimdi daha güçleniyorsun, tamam mı? Musallatı unut. Güzelce güçlen. Nereden kill alabiliyorsan al. Bak iki beş şu an iki kill'in ikisi de bizden. Takımımız çok kötü durumda. Bunu dengelememiz lazım. Önemli olan oyunu kazanmak çünkü. Bu arada o klavyeyi götüne sokarım. O mekanik sesini çıkartma, tamam mı? Turgut, bu Garen demir olmayabilir bu arada ya. Ben bu adama yapacağım biliyorum ya.
Onunu satayım. Turgut adam çok güçlü.
Garen karakteri.
Sikerim Garen karakterinin de amına koyarım. Tahminimden çok daha güçlü piç kurusu. Turgut adam beni kule altında kesiyor lan. Bu Garen karakteri olarak açıklayabileceğim bir durum değil Turgut'cum. Dokunma farmlarıma. Minyonlarımdan exp alma. Çık git buradan. Bu haritayı iki kel fazla güzel kardeşim. Kel mi o geri zekalı saçları var. O kelse ben neyim?
Kostümden dolayı.
Kostümü de kel değil. Oh oh bunu alamasam.
<laughs> Adam, adam uçacak.
Bunu alamasam Jhin alsa çok moralim bozulurdu. Ulti tutuştur her ne varsa attım.
Vay çar gibi ananı sikeyim senin.
Oğlum senin şeyin yok muydu? Tutuşturun yok muydu oğlum senin?
Neyim?
Şeyin pardon. Pasifin.
Yoktu. Sıçran da şimdi geldi ölünce.
Temiz. Oğlum. Bir dakika. Jhin gerçekten iyi bu arada. Keşke Jhin'le oynasaydım oyunu. Geldim. Jhin geldim. Uf! İnanılmaz mükemmel play. Nasıl öldüm lan? Pastam bitti. Şimdi başlıyorum. Turgut farmda geriye düşmüşüm. Level'da geriye düşmüşüm. Kill'de geriye düşmüşüm. Bu konuyla alakalı yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok. Orada dur, çok iyi.
<laughs> Seni geride kaldı seni. Bak bekletiyorum bak bekletiyorum hop. <laughs> Kaçabileceğini sandı. Amına koyduğum seni. Allah'ım mükemmel bir oynadım ya. Ben ben Lee Sin'i kesmeye gidiyorum Turgut. Hakkını helal et. Kendine iyi bak.
İnşallah ölmez.
Ölmem bu arada da. Bak Allah aşkına. Zaten klavye sesin rezalet durumda. Bir de chat yapma ya. Artık oyunda ne olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yoktu. Turgut iyiye gittiğimizi söylüyor, ben de ona güveniyordum. Hepsi bu. Onu dışarı çağıran arkadaşları Turgut'un saçma sapan fikirleri ve benim Turgut'un telefonunu çıkaramayacağı bir yere sokma isteğim oyunu daha absürt bir hale getiriyordu. Ama Demir Ligi'ne bu kadar aksiyon fazlaydı. Hadi artık şu işi bitirelim. Turgut her şeye müsaitim, her şeye hazırım. Ne diyorsun? Bir de saldırı yapalım mı? Atlar mısın? E atla, atlayalım mı?
Yapalım.
Girdim.
Atlayalım.
Girdim. Arkayı kapattım. Yasuo bende.
Oh my god.
Onu yakalayacağız. Onu yakalayacağız. Atla.
Yeteneğim yok.
Atla.
Yeteneğim var. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Hop.
Öldüm ben. Neye öldüm?
Ne bileyim Turgut, bir şekilde bir şey öldün ya.
Smurf bu arada bu.
O Smurf sen nesin? Ha, o Smurf.
Zevkle mi smurfleyeceğim Elo'yu amına koyayım?
O Smurf. <laughs> Al ben de Smurf'üm. Al. Bu mu Smurf? Bu mu Smurf? İçinden geçtim.
Orospu çocuğu.
Dışarı çağırıyorlar beni.
Alt F dört çek o zaman istersen Turgut'cum. Bir tane oyun kazandırmadan bana hiçbir yere gidemezsin. Takımın niye en skorer oyuncusu benim ya? Allah aşkına ya. Tamam tamam, mide geldim, mide geldim, mide geldim. Sen nasıl kestin lan onu?
Bir dakika telefon çalıyor.
O telefonu kapat. O telefonu kapat senin gö- Gerçekten oradan Ahri'ye mi kaptırdık ya? Turgut Lee Sin her kesişimizde keline küfrediyordu. Fakat Lee Sin bu kostümüyle kel bile değildi. İşkillenmiştim. Belki de gerçekten benimle LoL oynamak yerine arkadaşlarıyla dışarı çıkmayı tercih ediyordu. Fakat yaptığım baskılar sebebiyle bana küfretmek istiyor. Fakat ondan büyük olduğum için ve o da örf edep adap bildiği için bana saygısını koruyor gibi yapıp Lee Sin üzerinden göndermeler yapıyordu sanırım. Bilmiyorum. İlk defa bir oyunun gidişatını bu kadar kestiremiyordum. Garen'e o kadar odaklandım ki bazı rakip şampiyonları şu an edit yaparken fark ediyordum. Oyun o kadar beynimi sulandırdı ki bastığım bir tuşun neye yol açıp kaç saatime mal olacağını düşünmedim bile.
Aman siktiğimin keli.
Turgut adam kel. O bir şey yap, bir şey yap.
Hasar yemiyor. Hasar yemiyor.
Bir şey yap. Urrrr! Bu oyunu kazanmamız lazım cidden. En son oyunu da kaybettim zaten. Bunu da kaybedersem abi demirde iki oyun kaybetmek ne demek ya? dört. O telefonu götüne sokarım senin. Kapat şunu.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Niye evet verdin?
Ne bileyim, herkes evet verdi.
Ben vermedim. İyiydi, biz bu oyunu kazanırdık.
Ne bileyim. Düştüm mü? Abi demir ikiye düştüm. Turgut düştüm düştüm.
Sen niye evet verdin?
Ne bileyim, herkes evet verdi.
Ben beş K par gold'la base attım az önceki oyun.
O zaman hayır verseydin kardeşim.
Bok yedim.
Hayır verdin mi sen?
Oy verememe zaman kalmadı.
Niye bu kadar herkes hemfikirdi peki? Dostlarım, izlediğiniz dinlediğiniz için teşekkürler. Like atın ki yolumuzu bulalım. Abone olun ki yeniden yol alalım. Neden siyasi bir figürmüşüm gibi bitiriş yaptım bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.